Herkese merhabalar. Bugün yaş pastamızı tamamlıyoruz. bir litre süt, bir su bardağı şeker, üç kaşık dolusu nişasta, iki kaşık dolusu un, bir yumurta sarısı iyice çırp, ocakta karıştırarak kaynat. bir yemek kaşığı tereyağı, varsa yarım su bardağı beyaz çikolata, bir paket vanilya katıp karıştır ve soğumaya bırak. Pasta tabanını daha önce hazırlamıştık, hatırlarsınız. üç eşit parçaya ayır. En üst en alta gelsin. Parçaları beşer kaşık sütle ıslat. Çok koyarsan eğer hamur olur. Aralara istediğin meyveden koyabilirsin. Ben birinci kata muz ve damla çikolata koydum. İkinci kata da ananas ve damla çikolata ekledim. Ee, kremayı kullanırken en üst kata biraz daha az krema bırak. Ara katlara daha çok koyarsan daha lezzetli olur. Son olarak üzerine bir paket krem şanti hazırlayıp onu da üzerini kaplamak için kullanabilirsin. Ben öyle çok alengirli şeyleri sevmediğim için şipşak hazırladım. Deneyeceklere kolay gelsin. Hoşça kalın.